Yeni bombadan haberin var mı?
Var tabii.
Ne çabuk duydun hemen.
Telekom burası Rıza Bey, anında iletişim.
Vallahi doğru söylüyorsun. Geçen yemekhanede bir hapşırdım. Yukarı çıkar çıkmaz hemen çok yaşa dediler.
<laughs> Yeni yapılanmadan sonra herkesin antenler sonuna kadar açık.
Hı, açık olsa ne olacak? Olan oluyor. Baksana bizim çaycıyı da gönderiyorlarmış.
Yapma ya. Bak bundan haberim yoktu.
E var dedin ya.
Ben çalışma saatlerinden bahsediyorsun zannettim.
Oho, eski de Ayşe Hanım esnete esnete yerleşti.
Giriş çıkışlara da el atmışlar, haberin olsun.
Hmm, biliyorum. Listeliği kontrol ediyorlarmış.
Laf gelmesin diye artık ben de dakik gidip geliyorum.
Desene artık mesai saatlerinde alışverişe gitmek yok diye.
Öyle de sanki daha mı verimli çalışacağız?
Vallahi onun önemi yok. Önemli olan mesai saatini burada geçirmen.
Ben de şimdi iki saatte yaptığım işi bir günde yapacağım.
İşinin başında görün de ne yaparsan yap.
Haklısın. Burada önemli olan görüntü zaten. En iyisi Pakize gibi olmak. Masana bir dosya koyup günlerce oyalanacaksın.
Ee, çalışkan memur imajı. Masan dağınık olacak.
Sen tüm işleri anında bitirsen ne olur? Yine çalışan o, kaytaran sen olursun.
Ha, günaydın arkadaşlar.
Günaydın müdürüm.
Günaydın müdürüm.
Şu günlerdir hazırlandığımız sunum toplantısına çıkacağım birazdan. Şu dosyaları getirin.
Bir çayınızı içseydiniz, soluklansaydınız.
Şimdi hiç zaman değil. Bekliyorum, odamdayım hadi.
Peki.
Bu il müdürümüzün istediği listeler hazır mı çocuklar?
Hazır müdürüm.
Ver bakayım. Ayşe Hanım, bu nasıl dosya tutmak böyle?
Efendim aceleye geldi, anca yetişti.
Ya lütfen bu sunum kapağını değiştirin. Hiç yakışıyor mu Allah aşkına size?
Haklısınız müdürüm.
Rıza Bey, sizin dosyalar hazır mı?
Hazır efendim.
Bakayım.
Buyurun efendim.
Güzel. Gayet iyi. Fakat çok fazla ayrıntı var. Yani bunu inceleyen yorulur. Bir dahaki sefere böyle daha kısa, öz bilgilerle dolu olsun, olur mu?
Anlaşıldı müdürüm.
İyi bir rapor yazmanın temel kuralı. Kısa ve öz.
Peki müdürüm. Tecrübe tabii bambaşka bir şey.
Bugün yarın bizim gitmemiz an meselesi çocuklar. O yüzden ne öğrendiniz öğrendiniz. İşiniz yoksa çok zor söylemenize eminim.
Aman ağzınızdan yel alsın müdürüm.
Evet efendim, bunlar öyle iki üç yılda öğrenilecek şeyler değil ki.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Yukarıdan öğretin diyorlar, öğretiyoruz.
İyi de bunlar o kadar basit mi ki?
Ya işte ben de aynı şeyi söylüyorum. İşi ona göre sıkı tutun. Listeleri sunuyoruz.
Yeni kayıtlar, şimdi tamam. Hadi bakalım, inşallah bir aksilik çıkmaz.
Vallahi efendim bir aydır bu yeni sistemi bilgisayar ortamına geçirmekle uğraşıyoruz.
Biliyorum çocuklar, sağ olun, siz de çok yoruldunuz ama inanın evde hanım hasta, doktora götüremez. Okuldan çocuğa ödev vermişler. Babanız ya da anneniz sizi bir tiyatro oyununa götürsünler diye. Bir aydır söz verdim, götüremiyorum. Arabayı muayeneye götüreceğim, onu bile beceremiyorum. Sırf bu işle uğraşıyoruz, bir şunu halledelim diye.
Evet, gerçekten çok yorgun görünüyorsunuz.
Bir haftadır uykusuzum şu işlere yetişmek için.
Müdürüm, bilesiniz ki biz de bunlara hep sizin hatırınız için katlanıyoruz.
Ya çocuklar, büyük bir çabayla çalıştığınızın inanın farkındayım. Her platformda bu çalışkanlığınızı aktarmaya çalışıyorum.
Vallahi müdürüm biz de sizin bu iyi niyetiniz ve özgüveninize layık olmak için inanın elimizden geleni yapıyoruz.
Arkadaşlar, bunlar geçiş döneminin sıkıntıları. Ve bu muhakkak ki ileride görülüp değerlendirilecektir.
İnşallah öyle olur müdürüm.
Bakın arkadaşlar, biz geldik gidiyoruz ama sizin önünüzde daha uzun seneler var. Yaptığınız işlere özen gösterin. Bu sizin aynanız olacak.
Şu kriz ortamında ne bize ne de şirketimize bir zarar gelmesin.
İşte bu yüzden ekip olarak geceyi gündüzümüze katıp çalışıyoruz ya. Efendim? Buyurun benim, evet. Buyurun. Ne? Ya. Kesin mi bu? Öyle mi? Peki. Tamam, teşekkür ederim.
Hayrola müdürüm?
Çocuklar, toplantıya gerek kalmadı.
İyi görünmüyorsunuz. Ne oldu müdürüm?
Yerime yeni biri atanmış. Toplantıya onun katılacağını bildirdiler. Birazdan evrakları almak üzere buraya gelecekmiş.
Ama nasıl olur? Bir haber vermeleri gerekirdi.
Yani ne bileyim bu işler cuma gününe bırakılırdı. Yani bir zarf falan verilirdi en azından.
Demek ki o günler eskide kaldı. Artık olması gereken bu.
Ama haksızlık bu müdürüm.
Yani yılların emeğinin karşılığı bu mu şimdi?
Ya yok, bak, böyle düşünmeyin, bu iş doğru değil. Tamam, kabul ediyorum, zor bir durum. Ama zor da olsa şunu kabul etmeliyiz ki artık burası bizim bildiğimiz o duygusallığın hakim olduğu eski devlet kurumu değil. Burası artık profesyonel bir şirket.
Bunu nasıl bu kadar olgunlukla karşılayabiliyorsunuz? Hiç anlam veremiyorum.
Ben otuz yıldır buradayım. Kendimi buna hazırlamıştım. Hiç bitmeyecek sanılan görevlerin de bir gün gelip bitebileceğini kabul ederseniz o zaman insan çok fazla acı çekmiyor.
Yani işin bitti mi güle güle.
Önemli olan nasıl gönderileceğimiz değil. Gönderildikten sonra nasıl anılacağımız. Ya.